Hiç kimsem yok.
Dilan'ım, yalnız değilsin. Ne olduysa oldu. Sırtını yaslayacağın biri var. Unutma. Biz de birbirimize tutunduk seninle.
Kan Çiçekleri dizimizin gelecek bölümünde neler olacak? Aşiretin toplantısından sonra alınan kararla birlikte konakta bir yandan mutluluk, diğer yandan öfke ve kızgınlık yaşanacak. Tarık Baran'ı aşiretin karşısında zor durumda bırakmak için elinden geleni yapacak. Fakat ne yaparsa yapsın Baran her zaman bir adım önde olacaktır. Diğer yandan Hasan Hacer'in getirdiği yemekleri yememekte direnerek Azade'ye bir şeylerin ters gittiğini hissettirmeye çalışacak ve başarılı da olacak. Hasan kısa zaman içinde iyileşecek ve konakta dengelerin değişmesine sebep olacak. Berivan ve Akif'e gelecek olursak Berivan korkularından dolayı Akif'ten uzak durmaya devam edecek. Elbette ki bu uzaklık uzun sürmeyecek ve yeni bir aşk doğacak. Kan Çiçekleri dizimiz ile ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kan Çiçekleri dizimize destek olmak için analiz videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.